Herkes Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dünya haritalarında çok yanlış olan bir şeyler göstereceğim.
Olsun. Ay. Olsun.
Arkadaşlar bakın, Norveç, İsveç ve Finlandiya Türkiye'den büyük mü?
Asay.
Yorumları yazın.
Asay.
Peki şimdi Norveç'i Finlandiya'yı mesela alıp Türkiye'nin burasını götürdüğümde Türkiye'den çok daha küçük olduğunu görüyorum. Peki Türkiye'yi onların arasına götürdüğümde Türkiye çok büyük gösteriyor ve üçünün de e, boyutundan fazlasında olabiliyor mu?
İyi ki doğdun Ela. İyi ki doğdun Ela.
Söylüyor arkadaşlar. Bakın üçünün de yerini kaplıyor. Arkadaşlar. Şimdi bakın İsveç'i alıp buraya getirdim. Bunu alıp buraya getirdim. Norveç ada, ada ülkesi. İskandinav ülkesi.
Kutlu olsun.
Ben üç İskandinav ülkesi. Şimdi
Olsun.
e, gördüğünüz gibi burada Afrika var arkadaşlar.
Ela. Çiçekler. Ela.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi var. Bakın arkadaşlar burada Rusya var. Rusya büyük ihtimal Afrika'dan daha büyük zannediyorsunuz ama bu yanlış. Yanlış. Çünkü arkadaşlar Rusya'yı Afrika'ya getirdiğimizde Afrika daha büyük gösteriyor arkadaşlar.
İyi ki doğdun Yusuf. İyi ki doğdun Yusuf.
Ama Rusya'da gerçekten bir alan kaplıyor arkadaşlar. Rusya'da gerçekten büyük. Bir ucu Atlas Okyanusu'ndayken arkadaşlar, Güney Atlas'tayken, Atlas'tayken diğer ucu Hazar Denizi'ne kadar uzanıyor arkadaşlar.
Olsun. Sen olsun. Yusuf.
Evet, gördüğünüz gibi. Temizleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi mesela arkadaşlar bakın, Ala Brezilya ve Alaska.
Olsun Yusuf.
Brezilya ve Alaska denk gözüküyor. Ama gerçekte Brezilya arkadaşlar al.
İyi ki doğdun anne.
Yani Brezilya gerçekten Alaska'nın beş katı kadar büyük.
İyi ki doğdun anne. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun ben.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bu uygulamada arkadaşlar gördüğünüz gibi Amerika'yı görüyorsunuz değil mi? Amerika tutup şuraya getirelim.
İyi ki doğdun.
Peki Alaska'ya bastığımda Alaska ve bakın. Bakın Hawaii adası. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Alaska ile beraber A B D de e, çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynı. Tamam, bunu yapalım. Şimdi arkadaşlar bakalım ne varmış. Mesela arkadaşlar bakın burada Grönland, Grönland ve Afrika denk gözüküyor.
Kutlu olsun. Yusuf kutlu olsun.
Ama arkadaşlar gerçekte Afrika on dört kat Grönland'dan daha büyük.
Anne.
Arkadaşlar Grönland'ın olduğu yeri getirdik. Şimdi size çok değişik bir şey göstereceğim arkadaşlar ama şaşıracaksınız. Grönland iki, iki milyon yüz iki milyon yüz altmış altı bin seksen altı büyüklüğüne sahip.
Ne? İyi ki doğdun babacığım.
Türkiye ise yedi yüz seksen üç bin beş yüz altmış iki kilometre sahip.
İyi ki doğdun babacığım.
Ama Türkiye buna yanlış. Peki Türkiye Grönland'ın Grönland'ın üstüne getirdiğimizde Türkiye boyutu hiç olmadığı kadar büyüyor arkadaşlar. Ve Türkiye Avrupa'nın boyutunda bir şey oluyor. Avrupa kıtasıyla denk sayılabiliyor. Evet arkadaşlar. Avrupa'daki ülkeleri arkadaşlar sıralayalım. Ay, Rusya'yı yaptım yanlışlıkla ama Rusya'nın yarısı zaten Avrupa'da. Avrupa'dakiler e, bunlar arkadaşlar. Şöyle Yunanistan. Ay. Avustralya, Avusturya, Almanya, Fransa, Polonya, sonra Macaristan, Hırvatistan, İtalya, İsviçre, Port İspanya ve Portekiz, Birleşik Krallık, bir de İrlanda. Rusya'yı saymazsak arkadaşlar bu şekilde Avrupa kıtasını bilirsiniz. Yani şuralar kalmış bir dakika. Hollanda ara kalmış dur. Ha, Belçika. Evet. Ha, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Rusya'yı saymayın. Avrupa kıtası bu şekilde arkadaşlar. Peki Türkiye'nin boyutu da burada arkadaşlar çok oluyor. Almanya, Polonya, Belarus, bütün İskandinav ülkelerinin toplamı kadar. Ama arkadaşlar Türkiye Grönland'ın üstüne getirdiğimizde Avrupa kıtasından da Avrupa kıtasıyla denk sayılıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar burada Cezayir var. Burada Suudi Arabistan var. Hangisi daha büyük? Tabii ki Cezayir daha büyük. Ama arkadaşlar buraya getirdiğimizde arkadaşlar Suudi Arabistan daha büyük olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aslında Cezayir oraya getirdiğinde daha büyük gözüküyor. Evet, gördüğünüz gibi. Nijer var burada. Burada Suriye var arkadaşlar. Mesela arkadaşlar İran. Ha durun bir dakika. Ha Kazakistan ve ve Hindistan. Hangisi daha büyük? Muhtemelen Kazakistan olacaktır ama bu yanlış arkadaşlar. Hindistan'ın en en büyük yedinci ülke olduğunu bilmiyor musunuz? Hindistan üç milyon yüz altmış altı bin dört yüz on dört milyon iki milyon üç milyon iki milyon. Şimdi bunları karşılaştıralım arkadaşlar. Kazakistan'ı buraya getirdiğimizde Kazakistan Hindistan'dan daha büyük, daha küçük gözüküyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aslında gerçek bu arkadaşlar. Hatta bunun yüz ölçümünün boy dediğinde üç bin yüz altmış üç milyon, üç milyon, iki milyon gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, son bir şey daha göstereyim, sonra videoyu kapatalım. Bayağı uzun sürdü. Ee, mesela ne yapsam? Değil. Yok. Ay bir dakika. Hmm. Mesela arkadaşlar burası Mısır değil mi? Ee, burası arkadaşlar Libya. Mısır burası Libya. Libya gördüğünüz gibi daha büyük arkadaşlar. Ve bu ama Mısır'ı buraya getirdiğimizde ve Libya'yı buraya getirdiğimizde gördüğünüz gibi Libya Türkiye'den büyük arkadaşlar. Arkadaşlar ama Mısır'dan küçük görünüyor. Ama gerçekten Mısır'dan büyük gördüğünüz gibi boyutlar. Türkiye'yi oraya getirsek minicik kalır Türkiye. Baksanıza. Türkiye buraya getirdiğimizde çok büyük gözüküyor Türkiye. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar ve eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamını istiyorsanız.
Aboneye tıklayın. Arkadaşlar hadi kırk aboneye çok az kaldı be. kırk aboneye çok az kaldı. Sizi seviyorum. Hatta bir şey daha göstereyim. Arkadaşlar Çin mi Amerika mı? He? Çin mi Amerika mı? Arkadaşlar Amerika'da Çin tabii ki arkadaşlar. Çünkü Çin biraz daha büyük. Bakın dokuz milyon. Bakın yetmiş iki yirmi altı daha büyük Çin. Alaska ile tutsa arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu videoya arazi arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi sizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.